Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Gamze Yıldırım. Artık günümüzde uygulamalı alanların yükselişe geçtiğini görüyoruz. Bölümümüz müfredatında çok sayıda uygulama dersi bulunmaktadır. Programlama, web tasarım, büyük veri yönetimi, kurgu gibi mezun olduğumuzda iş hayatında ihtiyaç duyacağımız birçok pratiği burada kazanıyoruz. Teori ve pratiği bir arada bulabilmek bizim için son derece önemli. Mezun olduğumuzda sektörün talep edeceği temel gerekliliklere sahip olacağız. Bu da bizi bir adım öne çıkaracak. Derslerin dışında bölümümüz tarafından birçok etkinlik düzenlenmekte. Hem sektör temsilcileriyle buluşup tanışmak hem de mezun olduğumuzda karşılaşacağımız iş hayatını tanımamız açısından bu etkinlikler de çok önemli avantajlar sağlıyor. Sizleri İstanbul Gelişim Üniversitesi ailesine bekliyoruz. Gelişime açık olun.
Merhaba, İstanbul Gelişim Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Bora Uzun. Yeni Medya ve İletişim Bölümü AKAS tarafından akredite edilmiş bir bölümdür. Mezunlarımız tıpkı diğer Avrupa ülkelerindeki üniversitelerden mezun olmuş gibi değerlendirilmektedir. Bu doğrultuda Avrupa ülkelerinde hem çalışma imkanı hem de yüksek lisans eğitimimize devam etme imkanı bulmaktayız. Sizleri İstanbul Gelişim Üniversitesi ailesine bekliyoruz. Gelişime açık olun.
Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Aziz Önemli. Bölümümüz İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde bulunduğundan birçok bölümde çap ve yandal yapma imkanımız bulunmaktadır. Bununla birlikte fakültemizin bize sağlamış olduğu zengin seçimlik ders havuzu sayesinde disiplinler arası dersler alarak eğitim hayatımızı planlayabiliriz. Böylelikle bir yandan yeni medya ve iletişim alanında eğitim görürken diğer yandan farklı alanları tanıyarak kendimizi geliştirebiliriz. Sizleri İstanbul Gelişim Üniversitesi ailesine bekliyoruz. Gelişime açık olun.
Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Ecem Yılmaz. Bölümümüzde Erasmus Değişim Programı olanağı bulunmaktadır. Eğer isterseniz eğitim zamanınızın bir veya iki dönemini bir Avrupa ülkesinde sürdürmeniz mümkün. Erasmus Değişim Programı'na katılmanız durumunda üniversitemiz derslerinizin intibak edilmesini sağlayarak eğitim durumun, eğitim durumunuzun uzamamasını sağlamaktadır. Ayrıca okulumuz sağladığı hibe imkanlarıyla eğitim süresince öğrencilerine destek olmaktadır.
Bir Dünya Üniversitesi'nin öğrencileri yerel sınırların dışında kalan dünyayı görmelidir. İstanbul Gelişim Üniversitesi bir dünya üniversitesi olma yolunda öğrencilerinin uluslararasılaşma hedefleri doğrultusunda gelişmesini sağlamaktadır. Sizleri İstanbul Gelişim Üniversitesi ailesine bekliyoruz. Gelişime açık olun.
Merhaba, ben Bahar Muratoğlu Pehlivan, Yeni Medya ve İletişim Bölümünde öğretim üyesiyim. Yeni Medya ve İletişim Bölümünde yeni iletişim teknolojileri konusunda uzman, aynı zamanda da bu alandaki yenilikleri takip edebilen, gelişmeleri takip edebilen, dijital dünyanın her yönünü aktif olarak kullanabilen, dijital içerik üretebilen ve tabii aynı zamanda da rasyonel ve eleştirel düşünebilen, çevreye ve topluma duyarlı bireyler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Mezunlarımız mezun oldukları zaman aslında dijital dünyaya entegre olmuş her sektörde kendilerine yer bulabilirler. E, sosyal medya uzmanlığı, yeni medya uzmanlığı, iletişim danışmanlığı gibi, bunun dışında dijital pazarlama gibi, e, web tasarımı gibi alanlarda çalışabilirler. E, tabii bunun yanı sıra kuramsal olarak da güçlü bir e, altyapı sunma prensibimiz var. Bu da akademisyen olmak isteyen öğrencilerimiz için aslında e, mesleklerini uluslararası standartlarda yürütebilecekleri bir altyapı sunma çabamızın bir ürünü.